Arkadaşlar, yerleri, gökleri, insanı ve kainatın tümünü yaratan Allahü Teala'dır. Dolayısıyla tek yaratıcı olan Allahü Teala tüm bunları bir düzen içerisinde yaratmıştır. Yani bunları yaratmak ile kalmamış, yaratmış olduklarına bir takım hükümler, yörüngeler belirleyerek onların ne yapmıştır? Hukuklarının, haklarının, görevlerinin birbirine karışmasını engellemiştir. Böyle olunca arkadaşlar her şey bir uyum içerisinde, bir düzen içerisinde hayat buluyor. Örneğin bir insan düşünün. Bir damla sudan yaratılan bir insan. Bakın bu bir damla su annede gelişiyor. Organlara sahip oluyor. Ayrıca arkadaşlar bu organların tamamı insanın ihtiyacı olacağı kadardır. Ve bunların tamamı sadece Allahü Teala'nın kontrolünde olarak onun emirlerine boyun eğmiş bir vaziyette görevlerini ifa ediyorlar. Hakeza gökyüzü. Gökyüzündeki her bir gezegenin kendisine tayin edilmiş bir görevi, bir vazifesi vardır. Örnek veriyorum. Bulutlardan düşen su insanın ihtiyacı olacak kadardır. Daha azı düşerse insanlar ne olacak? Susuzluktan ölecek veya hiç düşmese. Daha fazlası düşerse ne olacak? Bu sefer insanlar boğularak ölecek. Yine güneş. Güneş insanlar için nedir? Bir aydınlıktır. Gece insanlar için bir örtü konumundadır. Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz güneşin yirmi dört saat boyunca hiç batmadığını? Ne oluruz biz? Veya güneşin biraz daha dünya semasına yaklaştığını düşünün. İnsanlar yanarak ölürler değil mi? Veya uzaklaşsa dünya semasından, bu sefer de donarak ölürler. Yani tüm bunlar Allahü Teala'nın hükme bağlamış olduğu şekli ile bir düzen içerisinde hareket ediyorlar. Onun emirlerine boyun eğmiş olarak hareket ediyorlar. Gökyüzünde bulunan bu varlıkların tamamı Allahü Teala'nın kendilerine belirlemiş olduğu hüküm ve emirlerin dışına asla çıkmadan ona itaat ediyorlar. Bu gökyüzü varlıklarının Allahü Teala'nın emirlerinden dışarı çıkmaması ile bu uyum, bu düzen, bu mükemmellik bu şekilde sağlanmış oluyor. Ne buyuruyor Allahü Teala ayet-i kerimesinde? Ellezî halaka seb'a semâvâtin tibâka. O ki yedi kat semayı tabakalar halinde yaratandır. Mâ terâ fî halqir rahmâni min tefâvut. Rahman'ın yaratmasında bir uyumsuzluk, bir uygunsuzluk, düzensizlik göremezsin. Ferci'il basara hel terâ min futur. Bakışlarını çevir de bak bakalım gökyüzüne. Var mı onda bir eksiklik, bir kusur görebilecek misin baktığın zaman? Sümmmerci'il basara kerrateyn. Sonra ikinci defa çevir bakışlarını bak.
Yenqalib ileykel basaru khasi'en ve huve hasir. Bunlarda bir uyumsuzluk, bir düzensizlik göremeyince bakışların sana aciz olarak, yorgun olarak geri dönecektir. O kadar mükemmel yani bunlar. Neden böyle dedik peki arkadaşlar? Çünkü bu gökyüzü varlıklarının tamamı Allahü Teala'nın kendilerine belirlemiş olduğu hükümler doğrultusunda hareket ediyorlar. Allahü Teala insanın ne kadar suya ihtiyacı olacağını, ne kadar ısıya ihtiyacı olacağını, ne kadar soğuğa ihtiyacı olacağını herkesten daha iyi bildiği için ona göre gökyüzü varlıklarına ne yapıyor? Emir veriyor. Ve bu şekilde hem gökyüzü varlıklarının işleyişi kusursuz oluyor, hem de biz insanlar yeryüzünde helak olmaktan kurtulmuş oluyoruz. Peki arkadaşlar, neden bugün yeryüzünde insanlar arasında kargaşa var? Yani hırsızlık, dolandırıcılık, affedersiniz namusların kirletilmesi, ahlaksızlık, vurdum duymazlık, insanların birbirlerinin hakkını yemesi, bu gibi kötülükler neden var? Neden iki tarafa örneğin hüküm verildiğinde bir taraf bu hükümden mağdur oluyor? Veya neden hırsıza verilen ceza hırsızı tatmin etmiyor da bu adam yine hapisten çıktıktan sonra hırsızlık yapıyor? Hatta daha büyüğünü yapıyor. Çünkü arkadaşlar, yeryüzünde yaşayan bu insanlar gökyüzündeki bu bahsetmiş olduğumuz varlıklar gibi Allahü Teala'nın kendileri için belirlemiş olduğu hükümlere uymadıklarından dolayı. Sen bugün insanlara Allahü Teala'nın belirlediği kanunları uygulamazsan yeryüzündeki bu bozgunculuk, bu fitne fesat, bu kargaşa asla son bulmayacaktır. Ama sen ne zaman ki insanlara Allahü Teala'nın belirlemiş olduğu, insanlar için tayin etmiş olduğu hükümleri uygularsan, işte o zaman biz de yeryüzü içinde deriz ki çevir bakalım gözlerini, yeryüzünde bir eksiklik, bir kusur bulabilecek misin? Yeryüzünde eksiklik, düzensizlik bulamayan gözlerin sonra ne yapacak? Sana yorgun olarak geri dönecek. Arkadaşlar, nasıl ki bir insanın ne kadar suya ihtiyacı olacağını, ne kadar dedik ki soğuğa ihtiyacı olacağını, sıcağa ihtiyacı olacağını, insanı nelerin tatmin edebileceğini sadece Allahü Teala biliyorsa, yine aynı şekilde Allahü Teala'dan başkası insanlar arasındaki hukukun nasıl olacağını bilemez. Bu beşer işi değil arkadaşlar. İnsanları yönetmek insan işi değil. İnsanlar muhtaçtır. İnsan su içmesi olmaz. İnsan güneşe muhtaçtır. İnsan yemek yemesi olmaz. İnsan havaya muhtaç. İnsan nefes alıp vermeye muhtaç vesaire. Muhtaç olmayan, eksiklikten münezzeh olan sadece alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Herkes kendi işini yapacak o yüzden. Yönetici olan Allahü Teala'dır. Sen senin için belirlenmiş olan hükümlere boyun eğeceksin ki hayatın bir düzene girsin.
Senin vazifen bu. Yoksa senin işin yeryüzü kanunlarını gökyüzü kanunlarından ayırarak onların uyumunu, düzenini bozmak değil.